Merhaba sevgili kovalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Şimdi yakın zamanda hayatınızda bazı şeyleri gözden geçirmiş, bazı şeylere dair karar verememiş, kafa karışıklığı yaşamış, bir şeyleri netleştirememiş, bazı seçenekler arasında tercihte bulunamamış olabilirsiniz. Bu konuda zorlanmış olabilirsiniz. Bazılarınız için de hayatınıza dair gözden geçirdiğiniz bazı şeylerde size hizmet eden, daha öncesinde hizmet etmiş ama bugün hizmet edip etmediğini kontrol etmediğiniz bazı şeyleri kontrolünü sağlamış olabilirsiniz. Ya da bunu sağlamanız gerektiğine dair işaretler almış olabilirsiniz. Neler daha önce size iyi geliyordu, şimdi iyi gelmiyor. Daha önce sizin yararınıza değildi ama bugün neler iyi gelmeye başladı gibi bir şeyleri gözden geçirme süreci. Hayatınızdaki yanılsamaları, size göründüğüyle olduğu şeklinin farklı olduğu konuları gözden geçirmiş veya gözden geçirmeniz gerektiğini fark etmiş olabilirsiniz. Ve şu anın enerjisinde ise bir kalp kırıklığı var. Bir üzüntü, kalp kırıklığı, derin bir üzüntü. Kimileri için bu ihanete uğramışlık olabilir. Bu ihanet illa ikili ilişkiler anlamında değil. Yani bir sevgilinin diğer sevgiliye anlatması değil. Birileri tarafından beklemediğiniz şekilde bir karşılık bulmuş olabilirsiniz. Hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Kalbiniz kırılmış olabilir. Belki şu anda bunu yaşıyorsunuz. Belki geçmişe dair bir konu ama gündeminize geldi. Ama şunu söylemeliyim. Birazcık bu yaşadığınız kalp kırıklığının içerisinde aslında sizin beyninizin, zihninizin size yarattığı bazı oyunların etkisi var gibi. Yani normalde iyileşecek kalbiniz ama sanki zihniniz sürekli eşeliyor kalbinizdeki o yarayı.
Belki de kafanızda kura kura bir şeyleri büyüte büyüte acınızı da büyütüyorsunuz. Bu noktaya dikkat ederseniz bu kalp kırıklığını çok daha çabuk atlatma imkanınız olabilir. Ki bu haftanın enerjilerine baktığımızda aslında yıldız kartıyla birlikte size diyor ki şifalanma sürecindesin. Evet, bu hafta şifalanacağınız, şifa bulacağınız, rahatlayacağınız bir süreç olacak sizin için. Ve biraz da aslında yıldız kartında şifa ve şifanın yanı sıra da gösterdiğiniz sabrın sonuçlarını almakla ilgili bir enerji vardır. Ya kimileriniz sabır gösterdiğiniz bir konuya dair meyvelerini artık alacaksınız bu hafta. Ya da bazılarınız için bu hafta göstereceğiniz bazı sabır konuları size güzel dönüşler sağlayacak. Çünkü sabrın tohumlarının meyvelerini toplamakla ilgili olduğu bir kart, yıldız kartı aynı zamanda. Ve dediğim gibi bir şifalanma. Ve dünya kartı gelmiş, mutlu sonla alakalı bir kart. Başarıyla, mutlulukla, mutlu sonla ilgili. Sizin hayatınızda belki bir şeyleri bitirerek mutlu olacağınız, bir şeyleri başaracağınız bir hafta olduğunu size söylüyor olabilir. Mutlu olacağınız ve mutlu son dediğim için bir şeyin bitişiyle ilgili bir mutluluk özellikle hayatınızda olacak. Bir şeyleri tamamlamak belki. Belki de bitirmek. Ve bu enerjilere karşı ne yapılmalı dediğimizde de ölüm kartı var zaten. Ölüm kartı der ki bir sayfanın kapanması yeni bir sayfanın açılması. Bir şeylerin bitmesi yeni bir şeylerin başlaması. Hayatınızda biten şeylerin belki bu bitiş hem bitmesini istediğiniz hem de bitmesinin üzeceği bir konu da olabilir. Yani bundan dolayı ölüm kartı biraz kendi yani zorla etkileri olduğu için göstermiş de olabilir. Her ne kadar bu durum zorlasa da artık yeniye kendini aç, yeni sayfanı aç diyor size. Kapanması gerekeni kapat, bitmesi gerekeni bitir, orada bittiği yerde bırak. Çünkü belki şu anki bu bitiş, burada bir kalp kırıklığı olduğu için hani böyle bir şey olabilir diye söylüyorum ve burada bir şifalanma. Belki bu bitiş şu an için size mutluluk veren bir bitiş değil ama geleceğe dair mutluluğu vaat eden bir bitiş olabilir. Şu an bunun farkında olmayabilirsiniz. Bir bunları gözden geçirin. Ve ölüm kartı yeni bir başlangıç, yeniden doğuş bir nevi. Bir şeyleri öldürüyorsunuz hayatınızda ve bir şeylerin yeniden doğmasını izliyorsunuz. İşte bu doğuşa izin verin ve bu doğuşun keyfini çıkartın.
Ve diğer kartımız Tılsım Kralı. Tılsım Kralı başarılı, zengin bir ve olgun birini anlatır. Sürekli kendini geliştiren, girişimci birini anlatır. Girişimci olduğu kadar da risk almayı sevmeyen, tedbirli birini anlatır. Ve başarı enerjisidir bir yandan. Sizinle başarı enerjisinin olduğunu öncelikle bilmeniz gerekiyor. Bunun farkında olun. <coughs> Bunun yanı sıra da belki de sizin de sürekli kendinizi geliştirmeye yönelik bir şeyler yapmanız gerektiğini işaret ediyor olabilir. Girişimlerinizden vazgeçmeyin, girişimlerinizi yapın hayat içerisinde ama tedbirli olun diyor olabilir. Yani tılsım kralını kendinizde ortaya çıkartın diyor olabilir. <coughs> Bir yandan da tılsım kralı hayatınıza gelecek olabilir. Bunu fark etmeniz için söylüyor olabilir. Ve belirttiğim özelliklerde biri, eğer hayatınızda gündeminize geliyorsa ya da yeni biriyle tanışıyorsanız belki destek alacağınız, hayatınıza bir şeyler katacak özellikleri anlatıyor olabilir. Tılsım serisi toprak elementiyle bağlantılıdır. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından olabilir. Eğer böyle biri çevrenizde varsa. Ve haftanın en genel enerjisine baktığımızda ise bir çatışma enerjisi var. Ama kartlara baktığımda bu çatışma ve başkasıyla yaşadığınız bir çatışmaymış gibi hissettirmiyor. Yani içinizde yaşadığınız çatışma, işte burada kafa karışıklığı dedik, bir şeylerin yanılsamasını çözmek dedik. Ya burada kalp kırıklığı var ama zihnin oyunları da var dedik. Bakın çatışmalar, zihin ve kalbin çatışması. Ama şifalanma enerjileri var. Sabrın meyvelerini yemek var. Bir şeylerin bitişi var ama güzel bir şeylerin, yeni bir sayfanın, yeniden doğuşun işaretleri var. Ve buradaki çatışma enerjisi aslında buradaki yıldız kartı sanki bu enerjiyi şifalandıracağınızı size söylüyor. İçinizdeki çatışmayı artık belki boyutlarıyla, yapısıyla çözüp de bu çatışmayı dindireceğiniz ve size iyi gelen tarafı seçeceğinizi söylüyor olabilir. Yani kendinizle değil etrafınızdakilerle ilgili bir çatışmaysa da belki de biraz daha stratejik hareket ederek diğer kişilere kendi fikrinizi gösterebileceğiniz, kabul ettirebileceğiniz bir dönem olduğunu da söyleyebilir. Dediğim gibi biraz daha stratejik olmak size yardımcı olacaktır. Yani herkesin kendi fikrini direttiği bir ortamda sizinkini de öne çıkartamazsınız. Sizinkini nasıl öne çıkartabilirsinizin yollarına bakmak önemli olabilir bu hafta. Peki Melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Bu arada kusura bakmayın, biraz hem öksürüyorum hem konuşurken takılıyorum. Çok fazla yutkunuyorum. Çünkü hava değişiklikleri, işte bahara giriş falan oldu ve maalesef alerjiyle uğraşıyorum. Alerjiyle biraz boğuşuyorum. Bundan kaynaklı takılmalarım ve öksürmelerim oluyor. Özür diliyorum tekrardan. Evet, ilk kartımız kalp çakrası. İkinci kartımız da istek kartı. Biraz şey dikkatimi çekti. Bu iki kartta da mavi renk baskın. Mavi renk biraz huzurla alakalıdır. Biraz da özgürlükle alakalıdır. Hani renk anlamında da, renk analizi anlamında da bunu söylemek içimden geldi. Biraz belki huzuru aradınız, biraz da özgür hissetmeye ihtiyacınız olan bir dönemde olabilirsiniz. Buna yönelik kendinize dönmek, belki kendinizi ifade etmeye yönelik bir şeylere çabalamak, bu özgürlüğünüzü elde etmeye yönelik ya da daha özgürce davranabilmeye yönelik. Huzuru bulabilmek adına bazı çalışmalar yapmak, kendinizi rahatlatacak bir şeyler yapmaya yönelik bir şeyleri belirtiyor da olabilir. Açıkçası iki tane mavi kartın gelmesi hani huzur ve özgürlük konusunda bu iki temanın kendini gösterdiğini de biraz açıkçası düşündürdü bana. Ve kalp çakrası kartında sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir. Belki de sizi o huzura ya da o özgürlük hissine götürecek şey sevgiden geçiyor. Bunu da söylüyor olabilir bir yandan. Ve evet, sizin fiziksel olarak bedeninizin ruhunuzla uyumlanması ve fiziki bedeninizle ruhunuzun uyumlanmasının yanı sıra Sizin bir de bu alemle uyumlanmanız konusunda size yardımcı olacak duygunun yine sevgi olduğunu, sevgiyi görmek, sevgiyle hareket etmek, sevgiyle yaklaşmak, sevmeye izin vermek ve sevilmeye izin vermekle bağlantılı olduğunu söylüyor. Bir yandan da kalp çakrası kartında fiziksel anlamda da bir kalp rahatsızlığına yönelik uyarıyor olabilir. Eğer kalbinizde herhangi bir sorun hissediyorsanız, yaşıyorsanız es geçmeyin lütfen. Kontrollerinizi yaptırın ya da bir doktora gidin. Bunun üzerinde durun. Çünkü bir de şöyle bir şey de var. Burada kılıç üçlüsü çıktı. Bakın burada da kalp var. Kalp kırıklığı dedik. Kalple ilgili bir vurgu var gibi. Yani fiziki anlamda da illa biz bunu duygular anlamında düşünmek zorunda değiliz. Fiziki anlamda da sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor olabilir. Sonuçta kalp rahatsızlıklarının birçoğu da psikolojik alt tabanlara dayalı olduğundan dolayı kalbinizi çok yoruyor olabilirsiniz. Bu zihninizdeki oyunlar var ya, kalbinize çok yükleniyor olabilir. Kendinizi rahatlatacağınız, size iyi gelecek şeylere yönelmek sizin için iyi olacaktır. Lütfen sağlığınızı es geçmeyin o anlamda. Ve diğer kartımızsa iste. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Evet, sizin aslında isteklerinizin gerçekleşmesi için desteklendiğinizi, zaten isteklerinizin evren tarafından, Yaradan tarafından beklenildiğini söylüyor. Siz net bir şekilde ne istediğinizden emin olarak istediğiniz şeyi ifade edin. Sizden bu düzen, bu sistem, Yaradan istediğiniz şeyi ifade etmenizi istiyor. İfade ettiğiniz takdirde bir şeyleri belki de harekete geçireceksiniz. Size bunu belirtiyor. Peki yıldız tohumu kartımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. İki tane kart kendini gösterdi. Direkt seçmiyorum o yüzden. Normalde bir tane seçiyordum zaten. İki tane gösterdim. Şimdi biri gizli dünya, biri yıldız koruyucusu.
Şimdi gizli dünyada bunu atlatacaksınız. Yeni çözümler ve başlangıçlar diyor. Evet, bu kalp kırıklığı her neyse, zihninizin size yarattığı sorunlar her neyse, kafa karışıklıklarınız neyse, sağlık problemleriniz neyse, vazgeçemediğiniz, sabır göstermek durumunda olduğunuz, belki şu an sizi zorlayan, bir şey bitirmek zorunda olduğunuz ya da başlatmak zorunda olduğunuz konular her neyse sizi zorlayan, bunları atlatacaksınız. Bu ilerleyişinizde yeni çözümler sizinle birlikte. Ve bakın burada da yeni çözümler ve başlangıçlar diyor. Başlangıç enerjisi var. Sizin için bir şeyler bitmeli, bir şeyler ölmeli ve yeni bir başlangıç, yeniden bir doğuş olmalı. Bu hafta kendiniz adına yeniden doğuş yaşayacağınız, yeniden doğmanıza kendinize izin verebileceğiniz bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Yeter ki siz bir şeylerin farkına varıp bunun için çabalayın. Şifalanmaya yönelik, yeniden doğuş, bir şeyleri bitirip yeniden bir doğuş yaşamanın bu hafta enerjileri sizinle birlikte. <coughs> Ve diğer kartımız yıldız koruyucusu. Kozmik ata, topraklanarak ışık tohumunu ekin. <coughs> Şimdi ruhunuzun bu dünyaya gelirken bir görevi, bir dünyaya gelme nedeni var. Ve sizin bunu yapabilmeniz için de tabii ki bu ruhun bu bedene ve bu bedenle birlikte bu dünyaya bir şekilde adapte olması gerekiyor. Bu noktada bir şeyleri kaçırıyor, bir şeylerde zorlanıyor olabilirsiniz. Ve topraklanarak ışık tohumunu ekin, yani bu yıldız tohumu kartı olduğu için o şekilde ifade ediyor ama ruhunuzun aslında görevini, bu dünyaya geliş nedenini, belki de ruhunuzun bu dünyaya katacağı şeyle ilgili bir şeyleri artık başlatın diyor. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Havalar da güzelleşmeye başladı. Her ne kadar bir kutup soğukları geldi gitti gibi durumlar olsa da toprakla haşır neşir olabilirsiniz. Biraz doğaya çıkabilirsiniz. Biraz dünyada neler oluyor? Şöyle bir parka, bahçeye çıktığınızda, bir deniz kenarına gittiğinizde canlılar neler yapıyor, kuşlar nasıl cıvıldıyor, yaprakların rüzgardaki hışırtısı ya da güneşe karşı işte duruşu, gökyüzünde uçan kuşlar, işte dünyadaki bu düzeni, bu doğal ortamı, bu doğal ortam deyince de toprak ana, toprakla da alakalı. İşte dünyadaki bu doğa konusundaki şeyleri bir gözden geçirmeniz size iyi gelecektir gibi. Ayağınızı toprağa basabilirseniz basın. Yapamıyorsanız toprak işleriyle uğraşabilirsiniz. Kendi evinizde işte çiçek ekebilirsiniz, saksı işleriyle uğraşabilirsiniz. O toprak, o da rahatlatacaktır. Bir toprakla haşır neşir olma ihtiyacı var. Bu sizin Ruhunuzun buraya daha iyi adapte olması ve ruhunuzun görevini belki de buraya daha iyi taşıyabilmesi için size yardımcı olacak. Buradaki ölüm ve ölümün getireceği başlangıç belki de artık ruhunuzun kendini ortaya koyma, kendini gerçekleştirmeye başlamasıyla ilgili bir başlangıç olacak olabilir. Çünkü burada içinizde bir çatışma var. Bunun enerjisi var. Bunu şifalandırabileceğiniz bir hafta. Belki de bu çatışmanın ardından ruhunuz kendi özelliğini, gücünü, kendini ortaya koymaya başlayacak. Evet sevgili kovalar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.